Selamlar. Video beklemiyordunuz değil mi? O moral bozukluğundan sonra bir daha Arda kodunu kullanmayı unutmayın ve herhangi bir şey alacaksanız hmm, Arda koduyla almayı unutmayın. O Buga'nın dansı komikti. Güzel alınır yani. Selamlar arkadaşlar. Siz bu videoyu izlediğiniz saatte ben çoktan Ankara'da gezmiş, eğlenmiş, havuzlara girmiş, sporumu yapmış halde olacağım. Fakat sizi de es geçmedim ve bir oturuşta üç video çektim. Saat şu an gece iki sıfır iki kırk dört. Fakat video çekmem lazımdı. Ve bir önceki el izledikten sonra moralimin bozulacağını düşündünüz değil mi? Ama hayır, merak etmeyin. Gidip onu da izleyebilirsiniz. Gerçekten çok ilginç bir eldi. Ve benim çekirge bir sıçrar iki sıçrar yaptığı bir hatada da ölür lafımı çok güzel kanıtlıyor yani. Fortnite böyle bir oyun arkadaşlar. Yetenek oyunumsu ve birazcık da özgüveninizi bozmamanız lazım. Oğlum bu videoları kim montajlayacak lan? Ben bunları çekiyorum çekiyorum da montajım yok ki. Ben oturup bunları şu an gece dörde kadar ben mi montajlayacağım? Dışarıda ne oluyor ya? Bu evlerin yapısına bak abi. Bu ne biçim kötü ev ya? Bak dışarıda çatır çutur savaşlar oluyor. Hem de Superman kostümlü kankalar. Ben de mal gibi orada evin çıkışını aradım. Evet, geldik gene bu haritaya. Fena harita değişti. Bir şey demeyeceğim. Ama dediğim gibi çok dop dolu bir harita. kırk kişiye ve canlanmalara değil de sanki. Ya zaten normalde bir reload haritası. O ne lan, o biraz gerçekçi eğildi falan. Yani reload haritası aslında şu kadar falan olur. Bu bayağı büyük harita ya. Bir de çok fazla şey var. Bunu da her videoda söyleyeceğim artık bu harita geldiğinde alışsanız iyi olur yani. Şimdi arkadaşlar bugün bugünkü amacımız tekrardan Ankara videolarımızı atmak. Gene böyle gece üç olduğu için hafif şeyim tırak bir video çekmek. Utanmıyor mu lan insanları kırmızı ışık yeşil ışıkta vurmaya? Oraya giremem bu arada. Buraya, burası çok kötü bu konuda ya. Şu an ben girersem de oradaki adam beni patlatır bir zahmet. O kadar salaksın ki kötü oyuncular için koyulan silahla bile iyi oynayamıyorsun, düşün. Şu an bir tane şeyim olsaydı var ya. Bu riske gireyim mi? Videoda için gireceğim. Bak bak bak. Zediya seni da öyle kaçarsın. Gireyim mi sizce? Ne diyorsunuz? Şimdi girmek için ayarımı değiştirsem daha iyi olabilir. Çünkü değiştirmem lazım. Aksi takdirde keşke pompalıyla girseydim. Beni bekliyor çünkü dışarıda. Abi öyle beklersen yani sen de gerçekten gel ağzıma patlat diye bekliyorsun ya. Ne olmuş lan burada, bir içeri girdim. Çıktım, ne yaptınız lan benim mekanıma? Ben de geleyim mi senin o güzel kalene dostum?
Ya şu bir şu pompalı vuruşlarına bak, bir de bir önceki ya nasıl öldüğüme bak. Yani gerçekten ben öyle bir adam mıyım arkadaşlar? Gerçekten yani. Ulan Scar'ı da özledim ha. Gelin bu el Scar kullanalım. Böyle günlük vlog çekmek ne güzelmiş lan. Vallahi özlemişim yani. Devam edeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Sadece Keyfi Arda kanalına e, video atmak için birkaç gün şey yaptım. Bir de spora falan ağırlık verdik. Gerçekten güzel ilerliyor. O yüzden saldım her şeyi fakat ipleri geri elimize alacağız. Bu ne salması biliyor musunuz? Fortnite yeni sezon gelene kadar böyle bir ay milleti salar ya, artık alın iste, ya oyun ne haldeyse onunla bir oynayın uğraşın diye milleti salar ya. Şu an öyle oldu da ben de salıyorum işte. Belki canlı yayınlara falan ağırlık verir. Bir kostüm mostüm geldi işte. Onun dışında sezon gerçekten boş geçti şu anlık. Çok iyi sezondu ama hani üç ayda aynı şey yapınca tamam yeter. Ne oluyor lan burada? Bot botu açtan mı? De? Oradan oraya gerçekten şeydeki bana ne oluyor ya şu an? Bak ya orada tak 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 diye istisnasız bütün mermileri vurduğum adamın çalınışını, kameralara yansıyış görüntüsünün. Ver şunu ver. Valla mor toplar çok önemli arkadaşlar ya. Bir yerden bir yere gitmek için iyi. Anlık savaşlarda neyin iyi olduğunu biliyoruz tamam ama ya bir yerden bir yere gitmenin hakkı yenmez. Şimdi bana biraz önce sıkan kanka sanki orada ağacın arasından ya dur bakayım şu otele gideyim. Bu oteli de hiç sevmiyorum da. Oo şeyler. O oyunun ikinci sezonda oynadıkları şeyler. Ulan Squid Game'de ne bok gibi bitti ya. Vallahi moralim bozuldu şimdi gece gece. Haber. O kostüm ne lan öyle? Şunu alayım. Kaçıyor diye canı azdır dedik. Lan niye ışınlandı o adam? Kaçıyor diye canı az diye ona vurayım dedim. Adam seksen dört hasar yedi ve zırhı bile kırılmadı. Ama beyimiz kaçıyor. Diyeceğim de yok tamam şimdi tek yedi bir şey demeyeceğim. Şu an predatör gibi hissediyorum. Yani sanki herkesi bulup patlatabilecekmişim gibi. Ki bu arada o konuda çok güzel. Yani sürekli farklı insanlarla kapışıyorsunuz. Bayağı büyük harita ya. Tabii gezin arkadaşlar. Yani ee, ne oluyor lan? Kime saldırsam? Tabii ki de bir anda refleksen eğileceksin dostum. Tabii ki de. Hiçbir şey demeyeceğim sana. Bu arada Cyberpunk V kostümü de bayağı iyi. Fortnite abi bazı kostümleri çok iyi yapıyor. Bazılarında da bir potansiyel eksikliği oluyor. O çok üzüyor beni açıkçası ya. Mesela e, adam akıllı bir Winter Soldier yok oyunda. Sonra Marvel sezon iki kostümlerin çoğu çok kötüydü. Tabii Marvel sezonu Marvel sezonuydu. Yani M C U olan Marvel değildi.
<laughs> Arkalı önü bana saldırılıyor şu an, çok güzel. Burada min-maxing yapmam lazım. Adam bunker mı kırıyor gerçekten? Nasıl bir sapıklık lan bu? Kim bunker'ı ateş ederek kırar oğlum? Bunker varsa elleşmezsin orayla yani. Neyse ama bazı kostümlerde aynı Cyberpunk kostümleri gibi çok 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 iyi oluyor. O yüzden Fortnite'ı kafam ağaca çarpacak. Çok güzel. Birazdan seni... Bu kadar iyi aim'in varsa niye peki onun içinde pusuyorsun? Bana bunun bir mantıklı açıklamasını söyle ya. Of, onu dans ettirip patlatmak için şu an nelerimi vermezdim biliyor musunuz? Scar. Vallahi Scar iyi de bazen hiç iyi sıkmıyor ya. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bu bedava mı? Bu ekonomide bu bedava mı? Bedavaymış. Bu çılgın dans bombası birinde patlamalı ya artık. Gerçekten. Hadi Allah'ım lütfen. Bu çılgın dans bombası bugün birini dans ettirmeli. Ne kadar istemesen de hak ettiklerini görüyorsunuz arkadaşlar. En kötü bir şuraya atayım da. Tamam, boşalmış mı burası? Boşalmış, tamam. Boşalmış da. Brutus'un minigun'ı. Ya değilmiş. Brutus'un minigun'ı çok iyidir bu arada, o yüzden heyecanlandım da. Gel geri mi gel <laughs> almaya mı geliyorsun, ne yapıyorsun? Ah şu an bir tane mobilitem olsaydı ya. Onu gidip dans ettirebilirdim yani. Rushlayacağım. Gerçek suçlu ben değilim arkadaşlar. Gerçek suçlu sizsiniz. Bana bunları yaptırmak isteyen, zorla yaptırtan sizsiniz. Ben böyle oynamak istemiyorum. Şurada olduğunu gördüm. O hangi kostüm lan? Sarı hırsız kostümü mü? Onu vur vurabilirdim bu arada. Mobilitem yok ya. Bu harita hiç mobilitesizliğe uygun bir harita değil. üç kill. Biri ne yaptığının farkında olan biri. O konuda herhangi bir şey demeyeceğim. Diğeri bilmiyorum. Diğeri pusan biri olabilir. Ama sarı hırsız kostümünü giyen, ne yaptığının farkında olan adam akıllı biri gibi geldi bana. Uf, dans bombası da çok istiyorum. Kaç tane var? İki tane. İki tane yeter de artar. Tamam, iki tane eşyam var. İkisi de onları saklandıkları deliklerden çıkartmak için. Şu an ben pusmuyorum. Sadece nerede olduklarını anlamaya çalışıyorum. Bence burası boş, biliyor musunuz? Boşuna böyle korkak oynamaya gerek yok. Çünkü hatırlıyorum burayı ben koymuştum. Yo, ben koymadım da burayı ben kullandım. Of, şunu keşke kırsaydım. Alan bende. İşte alanın bende olması bir yandan iyi bir yandan kötü. Çünkü ikisi de bana karşı gelmeye çalışacak. Birebir olsaydık iyi olurdu ama. Ve niye şu an oyundan iki kişi izliyor? Bugünlerde oyundan benim fazla kişi izliyor ya. İzlemeyin kardeşim. İzleyecekseniz Yeniden Arda var. Keyfi Arda var. Arda the Vlogger var. Allah Allah. Oğlum bak göreyim. Vallahi saldıracağım. Vallahi rushlayacağım. Şey yapmayacağım yani. Gerçekten imkansız ya. Yani basit bir elde. Basit bir elde ama yirmi beş kill falan aldım galiba. O yüzden tatmin etti. İyi eldi. Yani tam bir Chapter iki eliydi. Şu an aralıksız iki saatten beri Fortnite oynuyorum arkadaşlar. Ve bayağı keyif alıyorum. Oynadığım her elde yirmiden fazla kill alıp güzel winler, anlar yaşıyorum. İyi vuruşlar yapıyorum. Yani eskiden küçükken her zaman mutlu olmanın böyle bağıracağım, çağıracağım bir evde olduğunu sanardım. Ama şu anda sessiz sessiz oyunumu oynayıp keyfe bakınca gerçek mutluluğun işte orada olduğunu anladım. Gerçekten sağ olun be arkadaşlar, sağ olun. Umarım bu videolardan keyif alıyorsunuzdur da ben de Ankara'dayken yüzümde tatlı bir gülüşle sizin mesajlarınızı okuyabilirim. <laughs> Superman kostümü. <laughs> Santon Snoop. Girmeyecek demedik mi lan? Bir yıldan beri görmüyordum. Buranın aşağısı var mıydı? Vardı. Blitz'te yoktu galiba aşağısı, aynen. Oh, neyse ki botmuş. Neyse ki botmuş da aynı gerçek hayatta evime izinsiz girenlere yaptığım gibi bir hareket yaptım ona yani, balkondan gördüğüm gibi. Tamam, ben buradan alacağımı aldım. Gene lazy gameplay'ler yapmamak için artık burayı terk etme vaktimiz geldi. Tam bir sezon bir savaşı geçirdik biraz önce bu arada. Aslında bir mamut bulana kadar kısmetimi zorlasam mı ya? Aha, biri daha var. Lan oyun bitti lan. Ne, ne arıyorsun hala? Bir de oyunun en kötü evi bu yani. Hay Allah'ım. Yok ya, ben tamam kazanacağım. Bu ele yirmi beş kill diyelim mi? yirmi beş killse kanala katıl almak zorundasın. Anlayan anladı. Şimdi bu sefer dikkat edeceğim. Tekli vuran bir pompalım varsa hızlı vuran bir A R'ım olacak. Yani gidip A U G'la şey oynamayacağım. Hızlı vuran pompalı oynamayacağım. Anlayan anladı. Artık hangi videoda olduğumuzu bilmediğim için. Ee, onu hangi videoda yaşadık bilmiyorum ama gidip bakarsınız yani. Ya da hepsini izleyen bir kankilettaysanız ki umarım öylesinizdir. Diyeceğim de öylesinizdir ya. O vuruşu yedikten sonra ben de öyle koşuşturmaya başlardım hayatımı, hayatım için yani. Mor topları daha çok mor top bulmak için kullanmanız lazım arkadaşlar. Aksi takdirde çok lazy bir gameplay geçirirsiniz. Onu da istemeyiz değil mi? John Z from Fortnite. Değil mi güzelim? Gel bakalım.
Silah çok iyi. Hiçbir mermi kaçırmadım. Ama on altı vurması adamın kafama büyük iki kere tutturmasıyla direkt geçirdi. Pompalım kaç vurdu? yetmiş mi vurdu? Vallahi aynı yere atlamamak lazım açıkça söyleyeyim de. Ya oğlum herif ya. Nasıl o kadar can yenilemiş olabilirsin ya? Aha. Asist almadığıma göre. Yine aynı şekilde öldürürsen beni var ya. Ver ver ver. Hammer'la bayağıdır oynamadım. Hammer çekeceğim bir ya. Gel bakalım güzelim. Gel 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 gel. Gel bakalım. Birinin taç sesini duydum. Şeyde biri var. Basketbol sahasında biri var. Biri Spider-Man'cilik oynuyor. Evet, biri baya baya Spider-Man'cilik oynuyor. Ona şimdi o süper kahraman kostümünün anlamını göstereceğim. Arda'yı kızdırmak demek. Hem de baya. Allah Allah. Peşinden gidemeyeceğimi mi düşünüyor acaba? Bu o değildi. Bu o değildi. Bir terbiyesiz daha olmalı. That's the one. That's the one. Bu ne yapıyor lan? Oğlum chapter birde miyiz lan? Lootlanmadan önce şunu bir patlanma, patlatmam lazım. Çünkü şeyden, süper kahramandan şey çıktı arkadaşlar, onu gördüm. Süper kahramandan egzotik çıktı yanlış görmediysem de. Dur bunu hatırlayacağım. Ha, süper kahraman tabii loot'unu geri almaya gitmiş herhalde. Kankam bilmiyorsun ki Arda'yla aynı oyundasın. Onları vuraydım, rushlardım. Ne aldı lan oradan? Sen bence iyi bir oyuncu değilsin. En büyük sıkıntımı çözdün an itibariyle. Eyvallah, öyle her gördüğün altın şeyde bundan sonra atlamazsın. Option'ı hiç dert etmemek var ya, şimdi öyle bir rahatlık verecek ki mermi değiştiremiyorum. Hala değiştiremiyorum. Fortnite artık değiştirmeme izin ver yoksa bu salağa öleceğim. Bak hala değiştiremiyorum. Şu an değiştiremez diyor, görüyor musun? Bunun yüzünden ölürsem bu salak silah yüzünden. Bir antrenman yapayım bakayım. Bunu hatırlıyorum. Bu beni öldürmüştü zamanında. Hala oynuyorsun ha oyunu.
Ben intikam aldım. Bayağı mutluyum. O mor e, şeyci kostümünü giyen benim bir videomu çöp etmişti, hatırlıyorum. İşte öyle distinctive farklı kostümler giyerseniz millet size takar. Bir değiştir yani. Aynı kostüm oynamayı sıkılmıyor musun? Oğlum kostüm de güzel bir kostüm olsa yani. Şurada biri var kesin. Aynen var. Gene üç kişi bana bakıyor. O aradan vurulduğunu biliyor mudur acaba? Bence bilse bile oradan kendini koruyamayacak. Oğlum adamlar kötü oynuyor diye ben rezil oluyorum gerçekten ya. Şimdi bende sınırsız grappling hook olduğu için inmeye karar verdim. Senin şansına sokayım. Bu arada gene oyunda iki kişi izliyor. Oğlum izlemeyin lan artık beni ya. İzleyecekseniz kanalım var, oradan izleyin. Ne yapsam ismimi YouTube Yeniden Arda falan mı yapsam? Şimdi süper kahraman kostümlü kankanın gitmesi lazım. İki kişi. Son adam. Bu o. Bu galiba o. Aynen bu o. Benim videomu bitiren. Ulan yirmi dört kilim var. üç kişi oyunda beni izliyor. Yani şu stresi Giste falan herhalde böyle bir milletin karşısında oynasam anca öyle yaşarım. Bir de unutmayın yani bu adamla kişisel bir şeyim var. Adama karşı ne kadar mallaştık. Ya niye beni oyunda iki kişi izliyor şu an ya? Ne var? Niye izliyorsunuz beni? Bu terbiyesizliği yaparım. Tamam, bu adama karşı kapanmasını bekleyeceğim ya. O vuruş giderdi bu arada. Of, oradaki şey de kırılmamış. Ben o, bu şu an o adamın yerinde olsaydım o kırılmıştı ha. Ve hala oyunda iki kişi izliyor. Dur dur dur. Nasıl oynayacaksam öyle oynayacağım ya. Gidip şey yapmayacağım. Abartmayacağım. Millete gelince profesyonel oyuncu diyor mudur acaba? Bu adamda sınırsız şey mi var lan falan diye. Nasıl ya? Oğlum bu adam evet efsunlu işte bak. Böyle insanları abartmayacaksın. Şey oluyor. Hiçbir mermi, her mermim yanına gidiyor adam.
Demek ki kim daha iyiymiş? Eşit şartlarda. Bak adamın mobilitesi var, her şey var, lootumuz eşit. Eşit şartlarda demek ki kim daha iyiymiş? Benim elimi de çaldığımda zaten arkadan falan vurmuştu. Çok iyi eldi. Uzun zamandır böyle bir yerler oyun yapmıyorum. İçimde heyecan yoktu. Stres de yoktu aslında. Bak asit sıfır, mükemmel el. Mükemmellerin örneği. İzlediğiniz teşekkür ediyorum. üç video. Ben Ankara'dayken çatır çutur izlersiniz. Bay bay.